Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz yine yani evlerde mescit edinmeden yani bahsedeceğiz. Yani diyelim hasta olan insanlar, bayanlar daha doğrusu, yani evinde namazı kılması gereken insanlar kendi evinde bir mescit, bir namaz kılma yerini ayırabilirler ve orayı koku sürebilirler, temizlerler, temiz tutarlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu konudaki bize olan sünnetini anlatacağız. O konuda gelen hadisleri anlatacağız. Babun el mesacidu fil buyut, yani camilerde mescit edinme. En Enes bin Malik el-Ensari kal. Kale raculun minel ensar. Malik bin Ensa, Ensari diyor, ensarlardan bir adam dedi ki ve kâne dahmen, yani şişmandı. Kâle lin nebiyyi, peygambere dedi ki inni la estati'u es-salate ma'ake. Dedi yani ben edemiyorum, gelem seninle beraber namaz kılam. Sana ali nebi sallallahu aleyhi ve sellem taamen. Bir gün peygambere, peygamber için evde bir şeyler hazırladı, bir yemek hazırladı. Fedaa ila beytihi, peygambere evine davet etti. Ve nedaha lehu tarafe hasirin bima'in. Yani bir hasirleri vardı. Onun bir tarafını aldı, ne yaptı? Yıkadı. Fasalla aleyhi rekateyn. Peygamber onun üzerine iki rekat namaz kıldı. Ve o insan daha ondan sonra orayı, o peygamberin iki rekat namaz kıldığı yeri kendine mescit edindi. Ve orada da her zaman ne yapıyordu? Namaz kılıyordu bu insan. Bu hadisi rivayet eden Buhari <clears throat> altı yüz yetmiş bin bin yüz yetmiş dokuz de hadis. Yani bu iki tane rivayeti normal Buhari'ye almış. Orada benim gördüğüm kadarıyla birkaç tane daha, yani daha şekilde de rivayetler vardı yani. An Ayşe'de kalet, annemiz Ayşe'den, emere Resulullah bi bina'il mesacid fid-dur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yani insanlara kendi evlerinizin içerisinde mescit edinmelerini emrediyordu. Ve en tunazzife ve tutayyibe. Hem de o edindiği mescid, yani o namaz yeri, namaz kılacağı yeri hem temiz tutmasını ve hem de onu koku, ona ko, orayı kokulandırmasını da, miski ammer güzel koku sürmesini de emretti yani. Bu hadis-i şerifi Ebu Davud yani dört yüz elli beş, Tirmizi beş yüz doksan dört, İbn-i Mace Ee, İbn-i Mace ise yani yedi yüz elli dokuz ile yedi yüz elli sekiz ile yedi yüz elli dokuzuncu hadisi. E, bu hadis-i şerifte de yani insanlar kendi evinin bir köşesinde onu mescit eylerek eğlenir ve orayı da güzel tutması gerekir. An Ebi Hüreyre, <clears throat> Ebu Hüreyre'den rivayet edilmiş. Enne racülen minel ensar, ensarlardan bir adam ersele ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, peygambere diyor haber saldı. En taala fehutte li mesciden fi dari usalli fihi. Dedi gel benim evimde bir yeri bana çiz, belirt yani ben orada ne yapayım, namaz kılayım. Ve zalike ba'de ma amiye. Bu adam yani gözleri gittikten sonra daha görmüyordu. Fecae fefeale, peygamber diyor evine gitti ve orada, orada bir namaz yeri orada ona ayırttı. Orada peygamber iki rekat namaz kıldı ve ne yaptı? O adam orayı mescit eyledi. Daha ölünceye kadar orada namaz kılıyordu. Bu hadisi de İbn-i Mace yedi yüz elli beşte hadiste sahihtir, rivayeti sahihtir ve bunu bizlere yani zikir etmiştir.